Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Faydalı bilgilerle yine karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere telefonunuzun hoparlöründe herhangi bir sıkıntı varsa bu sıkıntıyı nasıl giderebiliriz arkadaşlar. Onunla, onun için bir video hazırladım arkadaşlar. Telefonculara para kaptırmaktansa arkadaşlar bunu bilmek çok güzel bir şey. Hoparlörünüz değiş, değişme şansınız var. Arka, hoparlörünüzde yani telefoncuya götürüp değişebilir. Sizden yani para da alabilirler arkadaşlar. Biz burada size ufak bir video ile e, kendi e, elinizle telefonunuzu e, arızasını şeyini giderebilirsiniz arkadaşlar. Onun hakkında bir video şey hazırladık ve bu videoyu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ufak bir e, bir spreyimiz var. V D kırk. Yağsız olandan arkadaşlar. Yağlı olan telefonunuza zarar verebilir. Bunu hatırlatayım arkadaşlar. Telefonumuzun üst hoparlörü ve yan hoparlörü değişecek arkadaşlar. Bir de diş fırçamız var arkadaşlar. Bu temizlik yapabileceğimiz diş fırçamız arkadaşlar. Spreyimizi sıkarken çok az sıkmalıyız arkadaşlar. Fazla sıkmak da iyi değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Spreyimizi hafiften şöyle sıkalım arkadaşlar. Çok az sıktık arkadaşlar. Fazlaysa da şöyle e, hafiften alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle e, hafiften bastırarak arkadaşlar. Hafiften bastırarak arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu işlemi kendiniz de yapabilirsiniz. Bu işlemi gidip telefoncuya diyebilirsiniz arkadaşlar. Hoparlörüm bozuk deyip telefonunuzu teslim etmek değil. Gidip diyebilirsiniz hoparlörümden az, gel-, az ses geliyor. Acaba hoparlörü temizler misiniz? Yani bir ücreti neyse beş lira on lira verirsiniz. Ama hoparlörüm arızalı derseniz, hoparlörümden ses gelmiyor derseniz sizden bir para talep edebilir. kırk T L, otuz T L. Hele hele arkası açılmayan bir telefonsa da elli T L, yetmiş T L'yi gözden çıkarın arkadaşlar. Bu bilgiyi bilmeniz çok iyi olacak arkadaşlar. Faydalı bilgiler bu kanalda olmaya devam edecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yan taraftaki hoparlörü temizleyeceğiz. Ve bunun için bir kılıfı çıkarmamız lazım. Çünkü kılıf oraya vuruyor arkadaşlar. Telefon fark etmez arkadaşlar. Samsung, iPhone model fark etmez arkadaşlar. S yirmidir, S on'dur, ne olursa olsun arkadaşlar bu işlemi yapmanız yeterlidir. Telefonunuzun hoparlöründe herhangi bir sıkıntı kalmayacak. Toz olabilir, oksitlenmiş olabilir. Ondan sonra arkadaşlar yani e, toz yani birikip de yani ufak yuvacıkları kapatırsa bundan dolayı ses de az gelebilir arkadaşlar. Çünkü şu üst hoparlörden çok şikayetçi olan var arkadaşlar. Çünkü e, tozlu alanda çalışıyoruz arkadaşlar. İster istemez toz alıyor kılıflar. Yani tamamen telefon korunmuyor arkadaşlar.
Şu yanı da iyice sildikten sonra arkadaşlar yan hoparlörümüzde de herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. İşlemimiz bu kadardır arkadaşlar. Bunu yaptığınızda arkadaşlar herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır arkadaşlar. Bundan eminim. Ee, faydalı bilgilerle arkadaşlar bu kanalımızda e, videolarımız devam edecektir. Videolarımız gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Ee, böyle videolarımız için arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenirseniz çok teşekkür ederim sizlere.